Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Osmaniye'nin yöresel çorbası toğga yapacağız beraber. Bu sıcak günlerde eminim hem yoğurtlu hem taze naneli böyle mis gibi bir çorba hepimize iyi gelecektir. Malzemelerine geçelim isterseniz. 5 su bardağı yoğurdumuz var, ev yoğurdu. 1 su bardağı pişmiş dövmemiz var. Yarım çay bardağı un, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 5-6 dal, tabii ki o sizin tercihinize bağlı, taze nanemiz var. Öncelikle böyle ayran sürahisine yoğurdumuzu koyacağız. Sonrasında yarım çay bardağı unu da ekleyip yoğurtla unu öncelikle bir çırpacağız. Sonrasında unla yoğurt birbirine karışıp iyice çırpıldıktan sonra ara ara suyumuzu katıp çırpmaya devam ediyoruz. Suyun bir miktarı yok, sadece koyu bir ayran olana kadar suyu katıp çırpmaya devam ediyoruz. Ayranım artık hazır. Hepsini malzemelerini çırptım gördüğünüz gibi. Kıvamı da bu şekilde olacak. Çırptığım, hazırladığım ayranı altını yaktığım tenceremin içine boşaltıyorum. Sonrasında bir su bardağı dövmemiz vardı, onu da katacağız. Ben önceden pişmiş dövmem olduğu için pişmiş kullandım. Siz önceden ıslatıp yumuşatıp tencerenin içine de katabilirsiniz. Bu şekilde de gayet güzel pişer.
Dövmemizi kattıktan sonra ayranımızı kaynayana kadar kesilmesin diye durmadan karıştırıyoruz. Ayranım kaynamaya başladı gördüğünüz gibi, kaynadıkça da karıştırıyorum. Sonrasında 1,5 tatlı kaşığı tuzum vardı. Önceden koymamıştık ki yoğurdumuzu kesmesin diye. Kaynadıktan sonra onu da katıyoruz. Tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynadıkça kıvam almaya başladı. Bir süre daha kaynatıyoruz. Artık togamız pişti. Kıvamı bu şekilde olacak. Taze nane yapraklarımız vardı. Tenceremizin altını kapattıktan sonra onları da ekliyorum. Togam artık hazır. Gördüğünüz gibi ocaktan aldım tencereyi, başka bir yere koydum. İyice karıştıra karıştıra soğutmamız gerekiyor. Toganın iki püf noktası var yoğurdu kesilmesin diye. Bir önceden kaynamadan tuzunu atmıyoruz. Bir de böyle indirdikten sonra iyice kaynağa gidene kadar karıştırıp soğutuyoruz. Togamızı karıştıra karıştıra soğuttuktan sonra böyle kaseye aldım. Gördüğünüz gibi içinin dövmesi, taze nane yaprakları, çok güzel bir çorba. Hele ki böyle sıcak günlerde size çok iyi gelecektir. Ayranı da hiç kesilmedi gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle Osmaniye'nin yöresel çorbası toga yaptık. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.